Eftalül imani en te'aleme ennallâhe ma'ake haysuma kunt. İşte tasavvuf. İmanın en güçlüsü nerede olursan ol. İşinin, aşının, kasanın, masanın, efendim valisin, kaymakamsın, polissin, şefsin, efendim bürokratsın. Orada Allah benimle beraber. Bu yaptığımı Allah görüyor. Böyle ol ve her nerede olursan Allah beni biliyor, görüyor efendim. O şekilde ol. Mesela ben şuna üzülüyorum. İşte efendim beş bin tane polis alımı yapılacak. Demek ki suçlar çoğalıyor. İnsanlarda Allah korkusu kalmamış ki polisler alınıyor. Ben buna üzülüyorum bu habere. Yani polisleri azaltıyoruz, polise gerek yok. Bu habere sevinirim. Hoş, işsiz de kalmasınlar o arkadaşlarımız. Allah hayırlı ömürler versin. Ama ne demek istediğim anlaşılıyor. Yani sayının çoğalması suçun çoğalması demektir. Efendim dev adalet sarayları yapıyor, yapılıyor. Ya adalet sarayı, adaleti, ben buna saray demem ya. Demek suç oranları çoğalıyor. Osmanlı döneminde böyle efendim adalet sarayları yapılmadı. Aşevleri yapıldı. İmarethaneler yapıldı. Fakirlere, yetimlere, muhtaçların kalacakları yerler yapıldı. Demek suçlar çoğalıyor ki adaleti tesis edelim diye orada da efendim haklı, haksız ayrıştırılsın diye böyle binalar yapılmak durumunda kalıyor. Eleştirmiyorum. Meramım anlaşılıyor. Ülkemin insanı akıllıdır. Ne demek istediğim anlaşılıyor. Yani suçların çoğalması iyi değil. İşte bu. Nerede olursan ol, Allah benimle beraberdir. Bunu herkes düşünürse herkes kendinden sorumlu olur. O zaman başında bir polis dikmeye gerek kalmaz.